Takipçilerimiz, değerli müşterilerimiz, Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Sizlere bugün bir adet 4+1 deniz manzaralı bir dubleks tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna kadar izlemenizi tavsiyede bulunuyorum. Dubleksimiz çok büyük. Deniz manzara, şehir manzara, doğa manzara. Dubleksimiz yaklaşık olarak brüt 230 metrekare. Evet, 230 metrekare. 200 metrekare kullanım alanına sahip değerli arkadaşlar. Dubleksimizin şu görmüş olduğu penceremizde ön kısmı park. Belediyenin ayırmış olduğu yeşil alan yani park. Cepheleri açık. Fiyatı çok uygun. Fiyatın alt açıklama kısımlarına yazacağım. Değerli arkadaşlar, iki balkon, bir terastan mevcut. Manzara dehşet güzel. Ben çok beğendim açıkçası. Bu videomuzun sonuna kadar izlemenizi tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. İşte burası da bir balkon. Şu anda güney cephede bir odadayız. Çevresi açık alan dedik. Evet. Burası da güney cephe. Yine burada güzel bir balkon. Yukarıda çok büyük bir terasımız var değerli arkadaşlar. İki banyo, iki tuvaletten oluşan bir dubleksimiz. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, kullanışlı. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz değerli arkadaşlar. 4+1 dubleksimiz full deniz manzara. Öyle açık, kapanma ihtimali, riski hiç hiç yok. Değerli arkadaşlar. Burada geniş bir hol. Görmüş olduğunuz gibi. Yine burada çok geniş banyo, tuvalet. Gayet güzel. Fiyatı orta şekerli dedik. İskanı var, oturma ruhsatı var. Değerli arkadaşlar, buranın oturma ruhsatı alındı. Lakin bu görmüş olduğumuz yeri kardeşimiz 3 gün içerisinde odaya açacak. Burası bir oda olacak. Şu anda kiler şeklinde görmüş olduğunuz gibi sadece ve sadece 3 günlük işi var. Değerli arkadaşlar, burası teras. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, modern.
Eksiklerine herhangi bir göze de bulundurmayın. Bunu gelirsiniz burada tapu yapana kadar o görmüş olduğumuz odaya açar teslim edebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere buradan deniz manzarasını göstereceğim değerli arkadaşlar. Bakın, denizi çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın burası Akbük. Deniz manzarasını görüyoruz. Bak önümüz bizim Altınkum. Full deniz manzara. Önü kapanma riski hiç hiç yok değerli arkadaşlar. Evet. Bu deniz manzara dubleksimizi 4+1 almanızı tavsiye ederim. Bak tekrar söylüyorum. Şurada bir göstermiş olduğum oda var. Biz bunu tapu yapılana kadar, evet tapu yapılana kadar 3 günlük bir işi var. Burası çok geniş. Özellikle söylüyorum. İki oda şeklinde bir oda yapacağız değerli arkadaşlar buraya. Herhangi kafanızda soru işareti kalmasın. Fiyatı gayet uygun. 4+1. Evet, burası geniş salon, mutfak, devasal büyük. Değerli dostlar. Tavanlar yüksek. Eğimli odası yok. Görüyorsunuz. Gerçekten harika. Ben çok beğendim açıkçası. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Bazı müşterilerimiz eleştiride bulunuyor. Bazıları teşekkür ediyor. Biz esnaf insanız. Biz asla kimseye darılıp gücenip kızmayız değerli arkadaşlar. Ben Marka Emlak Grubun kurucusu olarak bu bölgenin yerlisiyim. Beni rehberlik tarzında her şeyi danışabilirsiniz, arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bu dubleks olur, başka dairelerimiz olur. Lütfen bize 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Genelde WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden. Kanalımızı lütfen abone olmanızı tavsiye ediyorum ve ricada bulunuyorum. Bu daire olur, başka bir dubleks olur, başka bir evleriniz olur. Mutlaka beğendiğinizi canlı görüntülerden bizlere takip etmeye devam edin. Mutlaka günün birinde müsait olduğunuzda bütçenize göre bizlere yer seçeneği bulma imkanınız gayet oldukça fazla. Sizi daha fazla sıkmadan beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı lütfen abone olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Eşe dosta tavsiyede bulunursanız memnun kalırız değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.